Hepinize selam arkadaşlar.
Olmadı benim sunu benim sunucuya gidelim kanka.
Bugün Avrupa Cruise. Zaten senin sunucudayız ki.
E, e Discord sunucusuna.
Ha tamamdır abi. Ee, bunda kalalım biraz. Bugün Avrupa Cruise ve Efe ileyiz. Ee, Efe'nin kanalı olmadığı için e, böyle olacak mecburen. Aa, taş bende var, çekil.
Abi,
Ana ağaç oldu.
Avrupa Hepinize selam arkadaşlar.
Benim sunu
Bugün Avrupa
Avrupa
benim sunucuya
Cruise'da e,
sende taş var mı?
gidelim kanka.
var. Zaten senin sunucudayız ki. Avrupa Cruise'da da abone olmayı unutmayın.
E, e Discord sunucusuna.
Ee, onda da o da canlı yayında şu an galiba, öyle diyor bize.
Ha tamamdır abi. Ee, bunda kalalım biraz. Bugün Avrupa Cruise ve Efe ileyiz. Ee, Efe'nin kanalı olmadığı için
Aynen.
Evet, o da canlı yayında, like atabilirsiniz, seviniriz.
e, böyle olacak mecburen.
Şu an e,
Aa, taş bende var, çekil.
Abi
otuz Ocak saat kaçtayız bilmiyorum ama. Avrupa
Ana ağaç oldu.
dokuz kırk beş.
Avrupa Cruise'da
dokuz beşte
Sende taş var mı?
e, şu an Avrupa Cruise canlı yayında, biz de e, Avrupa Cruise'da video çekelim dedik e, ve bizde kırmadı.
var. Avrupa Cruise'da da abone olmayı unutmayın. Ee, onda da o da canlı yayında şu an galiba, öyle diyor
E, onunla çekiyoruz. dört yüz altmış
Kanka
bize.
beş.
iki dakika ben. Aynen.
Efendim abi. Evet, o da canlı yayında, like atabilirseniz seviniriz.
Kanka iki dakika çıkıp da şu şeyde modu kapatsam mı?
Şu an e, otuz Ocak saat kaçtayız bilmiyorum ama.
Tamamdır abi, kapatabilirsin. Sıkıntı değil.
Çünkü bok gibi görünüyor oyun. Modu alacağım.
dokuz kırk beş. Taş varsa taş atsana bana üç
dokuz kırk beşte
Bir
tane.
şu an Avrupa Cruise canlı yayında, biz de e, Avrupa Cruise'da video çekelim dedik e, ve bizde kırmadı.
dakika açacağım. Al. Bir tanesi, iki tanesi gene bana geldi.
Sen attın mı?
E, onunla çekiyoruz.
Hı.
dört yüz altmış beş.
Kanka iki dakika ben Minecraft ayarlarını silsem ne olur?
Efendim abi.
İki dakika çıkıp da şu
Kanka iki
E,
şeyde modu Minecraft'ı komple.
kapatsam mı?
tamamdır abi, kapatabilirsin. Sıkıntı değil.
Çünkü bok gibi görünüyor oyun. Modu alacağım.
Hı, dur ben bir tane balta yapayım.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ya
Varsa taş atsana
Biz hata yaptık.
Bir dakika
bana üç tane.
Birimiz balta birimiz kazma alacaktı.
açacağım. Al.
ya da silmeme gerek
Bir dakika bir.
Adamsın.
yok.
Bir tanesi, iki
Bekle.
Sen attın mı?
tanesi gene bana geldi. Hı. Bir dakika, sen çıktın mı?
Minecraft ayarlarını silsem ne olur?
Ee,
Minecraft'ı komple.
Bana hiç taş gelmedi lan. Dur bakayım gelsin. Yine geldi.
hepsi bana geldi.
Heh. Silmedim oyunu.
Hı, dur ben bir tane balta yapayım.
Gerek kalmadı.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ya modu
Biz hata yaptık. Birimiz
Ben biraz...
ile tıkladı.
balta birimiz kazma alacaktı.
Oha. Ya da silmeme gerek yok.
Bir dakika bir.
O günün server'da gitti bende.
Bekle.
Bir dakika, sen çıktın mı? Neden o...
Herkes, tüm serverlar gitti.
Neden?
Oyunu sıfırladım.
Bana hiç taş gelmedi lan. Dur bakayım gelsin. Yine geldi.
Hepsi bana nasıl katıldın tekrar?
Heh. Silmedim oyunu. I P'yi yedim, tekrar geldim.
Gerek kalmadı.
Hı.
He. Modu ile tıkladı.
Ben biraz...
Oha. O günün server'da gitti bende.
Aa, ağaç çıkmış bir tane daha.
Neden o?
Herkes, tüm serverlar gitti.
Ben bir tane ağacı büyüt, büyüttüm bu arada.
Uf, yeşil neden? Tamam. Daha kemik tozu var mı?
Oyunu sıfırladım.
Nasıl katıldın tekrar?
Var.
Abone koyarım.
Şunu da büyütsene.
I P'yi yedim, tekrar geldim.
Lan neredesin?
Şunu da büyütsene.
He.
Hangisi? Sağ mı sol mu?
Bu bu.
Tamam.
Aa, ağaç çıkmış bir tane daha.
Büyümedi. Bırak atsana bana.
Abone tahta koymuşsun kanka can.
Ben bir tane ağacı büyüt, büyüttüm bu arada.
Tamam. Daha kemik tozu var mı?
Bir dakika.
Bunlar çimen mi? İnşallah alabilirim. Ta toprakmış.
Var.
Abone koyarım.
Beyler şunları kırmayın sakın.
Şunu da büyütsene.
Çimenler e, çoğalsın.
Lan neredesin?
Dur şunu alayım ben.
Şunu da büyütsene.
Şöyle.
Lan niye kırdın ona?
Hangisi? Sağ mı sol mu?
Ona ben kemik tozu bastım.
Bu bu. Tamam. <laughs>
Tamam. Büyümedi.
Bu çimen zaten.
Hı.
Bu çimen ya. Şey olur zaten.
Bırak atsana bana.
Büyür.
Abone tahta koymuşsun kanka can.
Aa bunda da büyüyor. Bunda da büyüyor. Normal yosun bloğunda da büyüyor.
A bunlar çim değil, onları düzeltiyorum.
Bir dakika, bunlar çimen mi? İnşallah alabilirim. Ta toprakmış.
Düzeltme abi, düzeltme kanka.
Beyler şunları kırmayın sakın.
Abi çok geliştiğimizde düzeltiriz ya.
Çimenler e, çoğalsın. Dur şunu alayım ben.
Aynen.
Şöyle.
Lan niye kırdın ona? Ona ben kemik tozu bastım.
Hile yapmayacağım burada.
Tamam.
Tek B D X'e koydum.
Gitti.
Bu çimen zaten. Bu çimen ya.
Altına düşmesinler diye.
Şey olur zaten. Büyür.
Aa bunda da büyüyor.
Düşmüyor mu hiç?
Bunda da büyüyor. Normal yosun bloğunda da büyüyor.
Yok abi düşmüyor.
A bunlar çim değil, onları düzeltiyorum.
Tamam. Aynen.
Anneni.
Düzeltme abi, düzeltme kanka.
Abi çok geliştiğimizde düzeltiriz ya.
Aynen.
Bu
Buraya bir hile yapmayacağım burada.
I P de, tek B D X'e koydum.
De değişmeyeceğim ya, Avrupa Cross kalsın. Ama server'ın adını değiştireceğim de değişemiyorum bir türlü.
Altına düşmesinler diye.
Düşmüyor mu hiç?
Nasıl almış?
Yok abi düşmüyor.
Hiç
Aynen. Bak. Aternos hesabın var mı senin kanka?
Var kanka abi.
Minecraft.
Var abi.
Ben size yetki ve ben size adımı atayım.
Buraya bir
Hı hı.
Siz açarsınız ben olmayınca. I P'yi de, de, değişmeyeceğim ya.
Tamam yani.
Avrupa Cross oynarsınız.
İkiniz kalsın.
Ama server'ın adını değiştireceğim de değişemiyorum bir türlü.
Tamam.
Nasıl almış?
O sonucu cıvık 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 Aternos hesabın var mı senin kanka?
Bak cıvıdı yani. Evet gitti.
Var kanka abi.
Minecraft. Hep game mode kullandılar.
Var abi.
Ben size Tamam, yok abi.
Size yetki ve ben size adımı atayım.
Efe şu e, sandığa koysana topladığım eşyaları.
Siz açarsınız ben olmayınca.
Hı, tamam yani.
Ben de koyuyorum.
İkiniz oynarsınız.
E, adayı büyütelim biraz. Tamam bir sıkıntı değil.
Kaç tane bloğumuz var diye bakmak için. Hepsini koyuyorum hepsini. Odun modun da kazmışlardır, hepsini koyuyorum.
O sonucu cıvık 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 cıvıdı yani.
Tamam odunları almayalım. Onlarla büyütmeyiz.
Evet gitti.
Hep game mode kullandılar.
Bak
Sandığı büyütelim de.
Abi bak Murat abi, Murat abi bak.
Efe şu e, sandığa koysana topladığım eşyaları.
Size hiç elmas set çıkmıyor. Çekme lütfen demir set falan.
Yok.
Ben de koyuyorum.
E, adayı büyütelim biraz.
Sandık yapmak için aldım. Bir tane daha yapayım.
Kaç tane bloğumuz var diye bak.
İki sandık olsun daha iyi.
Hepsini koyun, hepsini.
Bir dakika bu ne lan?
Odun modun da kazmışlardır, hepsini koyun.
Tamam odunları almayalım.
Heh. İki sandık yaptım abi.
Onlarla büyütmeyiz.
Ay bu şarkı
Bak.
Sandığı büyütelim
da benim de.
Abi bak Murat abi Murat abi bak.
Baydı beni.
Direkt elmas set çıkma çekme lütfen demir set filan.
Hı. Söyle şarkı.
Ha.
Yok. Sandık yapmak için aldım.
Telif falan yemeyelim abi.
Bir tane daha yapayım.
Ben şu an sen yayında dinlemiyorum bu şarkıyı.
İki sandık olsun daha iyi.
Sen telif falan yersen. Bu ne lan?
Of, benim şarkım bu ya. İki sandık yaptım ben. Ben gidiyorum hadi, hakkınızı helal edin.
Efe.
Ay bu şarkı da baydı beni.
Efe. Hadi kaz artık lan.
Efendim?
Söyle şarkı.
Bekle abi.
Artık kaz. Ha. Ver biraz ben kazıyım.
Bir dakika.
Telif falan yemeyelim abi. Ben şu an sen yayında dinlemiyorum bu şarkıyı. Sen telif falan yersen.
Of, benim şarkım bu ya. Hadi bir aç.
Efe.
Ben gidiyorum hadi. Hakkınızı helal edin.
Ağaca ne yapıyorum Efe? Büyüsün diye.
Efendim.
Efe. Hadi kaz artık lan.
Efendim?
Artık kaz.
Yavrum gel. Gel.
Ver biraz ben kazıyım.
Bir dakika.
Hadi bir aç. Ağaca ne yapıyorum Efe?
Murat abi bana iki dakika operatörlük versene ya, bir şey bak.
Büyüsün diye.
<laughs>
Ne?
Hepimize bir şey vereceğim, versene be.
Yavrum gel. Gel.
O P'yi.
İkinize de veriyor.
Ha.
Bir dakika nasıl? Heh.
Verdin mi? Murat abi bana iki dakika operatörlük versene ya, bir şey
Güvenilirlikli O P.
Ne yapıyorsunuz?
bak. İyi abi.
Ne?
Hepimize bir şey vereceğim, versene be.
Herkes niye çıktı? Ne oldu?
O P'yi.
İkinize de veriyor.
Ha.
Diyor.
Kimse yok sunucuda.
Abi biz başka sunucu açtık ya.
Bir dakika nasıl? Heh.
Ha.
Verdim O P kanka.
Verdin mi?
Güvenilir.
O P.
Bıraktınız mı o zaman bu sunucuyu? Nasıl yapacağız?
Aynen abi. Yani biz biraz oynamayacağız yani.
Herkes niye çıktı? Ne oldu?
Başka sunucuda takılacağız. Efe biraz sağ ben kazıyım.
Yok.
Diyor.
Kimse yok sunucuda.
Ben yanlış verdim. Abi biz başka sunucu açtık ya.
O P verdim size. Bir şey
Kim oynuyor lan?
Ha.
olursa biri gelirse bana.
Yok.
I P versenize.
Verdim O P kanka.
Bıraktınız mı o zaman bu sunucuyu?
Kimsin sen?
Alo, nasıl yapacağız?
Bizim kursta oynamayacaksınız mı?
Tufan.
Kimsin sen?
Tufan.
Yani biz biraz oynamayacağız yani.
Tufan.
Başka sunucuda takılacağız.
Tufan bana bir şey yazsana kanka.
Efe biraz sağ ben kazıyım.
Dur, Avrupa Cruise elli altı altmış bir, tamam hallettim.
Aynen.
Ben yanlış verdim. Dur O P neydi?
O P verdim size. Atanas nokta com. Bir şey olursa
Kim oynuyor lan?
Giremedim.
ama güven,
Avrupa Cruise. I P versenize.
güvenli liste var kanka.
Abi bana versene Tufan Ezgi.
Şey kimsin sen?
Alo.
Bizim kursta oynamayacaksınız mı?
Tufan.
Tufan.
Yazsana bana Tufan.
Tufan bana bir şey yazsana kanka.
Direkt aynı isim ya. Tufan elli beş iki F. Dur, Avrupa
Kopyala yapıştır
Nereden yazayım?
Cruz elli altı altmış bir, tamam
yapacağım.
Ben yazayım.
hallettim.
Kopyala yapıştır yapmamak için şey
Bir dakika.
Aynen.
tane var ondan bak.
Yazamıyorum da. Dur.
Dur atmayı da Infinity.
Bir saniye.
Atana. Sen e, Samsunlu musun Tufan?
Sen giremedim.
Ama güven, ben de Samsun'dayım şu an.
Avrupa Cruz. Dur. Oo, abi bana versene.
He, buluşalım mı?
Tufan elli beş.
Yazsana bana Tufan.
Bakarız. Attım. Direkt aynı
Ben
Abi şu an videodayız, haberin
isim ya. Tufan elli beş
merkezdeyim ama.
olsun.
iki F.
Tufan abi şu an videodayız. Az
Kopyala
Nereden yaz?
Ha.
yapıştır yapacağım.
önce siz yoksunuz diye video açmıştım.
Ben yazayım.
Kopyala yapıştır yapmamak için şey tane var ondan bak.
Bir dakika. Aç aç, ben yazamıyorum da. Dur. Bir saniye.
Ben de Samsun'dayım.
Sen
Hem musun Tufan? Ben de hangi mem şeydeyim biliyor musun?
Oh, evet.
Ben de Samsun'dayım şu an.
Dur. Oo, oo.
Duymuşsundur. He, buluşalım mı?
Bakarız. Duydum duydum. Attım. Ben şu an çok saçma
Oradayım ben.
Abi şu an videodayız,
bir yerdeyim. Ben girdim ama.
Merkezdeyim ama.
haberin olsun. Ay Tufan abi şu an videodayız.
Ek ha.
Az önce siz yoksunuz diye video açmıştım ben.
On kır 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 büyük oğlum.
Ben şu an bir ekran var benim olduğum yerde.
Aç aç, benlik sorun yok.
Doğru yerde miyim ben?
Yok.
Hayır değilsin. Ekran varsa o zaman değilsin.
Ben de Samsun'dayım. Hem
Orası
Aa, ben yanlış yazmışım
ben de
ekstra.
galiba, bir dakika.
hangi mem şeydeyim biliyor musun?
Avrupa
Çatalhöyük.
Ama Murat abi sen bana
Cruz elli altı e,
Duymuşsundur.
yazsana.
Tufan.
bir dakika ya. Duydum duydum.
Boğazıma, ağız, boğazıma
Tam kod ben şu an çok saçma bir yerdeyim.
Oradayım ben.
Ben girdim ama.
Ağaç, ağaç büyüdü beyler.
Ben yanlış sunucuya girdim ya.
On
Beyler sandık,
A,
kır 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 büyük oğlum.
sandığa eşyaları koyun.
ha, A ve B büyük. Ben şu an bir ekran var benim olduğum yerde.
Sandıklara eşyaları kur, koyuyorum.
Doğru yerde miyim ben?
Hayır değilsin.
Ee, büyütün adayı.
Ekran varsa o zaman değilsin. Orası
Aa, ben yanlış yine aynı yere
Şey
ekstra.
geldim.
yazdım kanka.
Avrupa
Ben sana atayım ya.
Ama Murat abi sen bana yazsana.
Cruz elli altı. E, ben sana yazdım mesaj isteğine bak. Bir dakika ya.
Boğazıma, ağız, boğazıma kaldı.
Tam yukarıda bak mesaj isteklere. Yukarı yukarı.
Ya Efe ya.
Abi.
Ben yanlış sunucuya girdim ya. Rıza bana atsana.
<laughs>
Beyler sandık, sandığa eşyaları koyun.
A, ha, A ve B büyük. Tamam.
Attım ya.
Sandıklara eşyaları kur, koyuyorum.
A ve B büyük. Ridala'ya attım, bana atmadın.
Ee, büyütün adayı.
Mesaj isteklere bak, ben oradayım.
Gittim.
Koysana yapayım. Ben
Şey
Yine aynı yere geldim.
de
yazdım yanlışlıkla.
Dur çekil çekil. Efe çekil.
Ben sana atayım ya.
Efe abi.
Dur.
At at. Ben sana yazdım mesaj
Aa doğru. Biz öldük.
Tek gitti lan.
isteğine bak.
Evet. Efe gir.
Yukarıda bak mesaj isteklere.
Yusuf bir şey yazmış. Ne yapıyorsun
Yukarı yukarı.
Ya Efe ya.
Abi.
abi diyor. Hiç Minecraft'tayım kanka.
Ridal'a bana atsana. Ha.
Gelsene sen de. Attım ya Yusuf.
Lan kırma şunları, kırma kırma. Ha.
Ridala'ya attım, bana atmadın.
Gaza geliyorum. Bekle.
Mesaj isteklere bak, ben oradayım.
Gittim.
Koysana vuruyor.
Al kır.
Ogi'ye attım yanlışlıkla.
Oğlum aa!
Dur çekil çekil. Efe çekil. Efe abi.
Animasyon niye yok ya?
Aa doğru. Biz öldük.
Tek gitti lan.
Ne aman animasyon.
Evet.
Hiçbir şeyin animasyonu yok.
<laughs>
Yusuf bir şey yazmış.
Aa, skinim gitti.
Ne yapıyorsun abi diyor. Hiç
Benim
Bir tane gidiyor da diğer
Minecraft'tayım kanka.
skin niye gitti ya?
taraflarda gözükmüyor.
Gelsene sen de.
Kanka genişledik ama diğer tarafta gözüküyor.
Hoş geldin Tufan abi.
Yusuf.
Lan kırma şunları, kırma kırma. Tufan abi. Şimdi şu
Gaza geliyorum.
Ha.
Bekle.
toprakları alıp al kır burayı.
Köylüye vuruyor.
Murat abi bana da atar mısın?
Oğlum aa!
Alın şu toprakları.
Ne?
Alın şu toprakları.
Şeyi ya.
Animasyon niye yok ya?
I P'yi.
Ne? Ne aman animasyon.
Etrafa koyun, genişletin
Hiçbir şeyin animasyonu yok.
Kimsin sen?
burayı. <laughs>
Kimsin?
Aa, skinim gitti.
Al I P şey attım.
Benim skin niye gitti ya?
Şimdi sana gidiyor da diğer tarafta öyle gözükmüyor. Yani de benimki
Hoş geldin Tufan
Şey
dedik ama
abi.
yap kanka, bir de Minecraft ismini at.
diğer tarafta gözüküyor.
O gün.
Tufan abi şimdi şu
Şey.
Ha.
toprakları alıp
Kanka.
Murat abi bana böyle atar mısın?
büyüteceğiz buraları. E şunu da alsanıza ya, ben, ben de
Ne? Güve.
Aa.
alın şu toprakları.
İyi ya. I P.
Ne?
Etrafa koyun, genişletin bu alanı.
Kim? Çok saçmaladılar o gün bütün.
Kimsin?
Bırak bak bak bak.
Al I P şey attım.
Bak toprak ne yapacağım şimdi?
Ne yapacağım?
Nasıl?
Am.
Şey yap kanka, bir de
<laughs>
Hızlı, hızlı yerine hızlı bak şimdi bak.
Minecraft ismini at o gün.
Abi.
Şey.
Stal abi.
Kanka.
E şunu da alsanıza ya, ben, ben
Çünkü güve.
Aa.
<laughs> Hatta ben burada şey yapacağım kanka.
Yanın anım.
Çok saçmaladılar o gün bütün.
Ne bileyim.
Bırak bak bak bak.
Abi hep gördüğün gibi gözüküyor.
Bak toprak ne yapacağım şimdi?
Ne yapacağım?
Yanın yanın
Efe çık biraz. Ben de kazıyım.
Hızlı, hızlı, hızlı yerine hızlı bak şimdi bak. Demir
Bir tane
Aa.
kazmanın canı bitiyor zaten.
yabancı YouTuber'dı bu.
Stal abi.
Dat da di dat dat da di bap bap di bap.
Kanka.
Azmanın canı kaç kaldı?
Stal.
Oha, Azmanın canı bitti lan.
Hatta ben burada şey yapacağım kanka.
Yanın adamın abi bana bir versene.
Oha. Ne bileyim.
Adam Mevlana hilesi açtı.
Ne?
Abi bana bir versene abi.
Mevlana hilesi gibi döndü sonunda.
Yanın yanın
Kim?
Efe çık biraz.
Sen abi.
Ben de kazıyım.
Aa.
Geldi bir tane
Demir
Öyle döndü ki.
Aa.
yabancı YouTuber'dı bu.
kazmanın zaten.
Dat da di dat dat da di bap bap di bap.
Kanka. Sen mi?
Bir şey verme abi.
Neredesin?
Azmanın canı kaç kaldı?
Stal abi.
Oha, Azmanın canı bitti lan.
Abi abi tam abi. Abi bana bir versene.
Oha.
Sana yardım ediyorum.
Adam Mevlana hilesi açtı.
Sağ olasın abi. Ben abi yardım ettim.
Ne?
Mevlana hilesi gibi döndü sonunda.
Bak abi gördün mü abi? Bak bak yardım ediyorum bak sana.
Kim?
Şey Efe.
Sen abi bak abi gördün mü?
Aa.
Geldin mi server'a?
Öyle döndü ki. Ah, ay yine ya.
Yapma, yana kazıyorum yanlışlıkla.
Versene abi.
Ya çekilin lan kuzum.
Sen neredesin?
Bir şey verme abi.
He.
Verme verme verme.
Abi.
Ne yapıyorsun ya?
Deli.
Abi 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 tam
Oci sen benim yeni sunucumu görmedin.
verdim verdim.
Sana yardım ediyorum.
Merhaba.
Sağ olasın abi.
Hoş geldin Recep abi.
Merhaba.
Kayıttayım, haberin olsun Recep abi.
Bak abi gördün mü abi? Bak bak yardım ediyorum bak sana.
Paylaş.
Tamam, ne yapıyorsunuz?
Allah. Bak abi gördün mü?
İyiyiz abi.
Ben de düştüm.
Efe sen kazma bir daha.
Herkese versene tekrardan.
Dur. Ah, ay yine
Buradan
Yapma, yana kazıyorum yanlışlıkla.
ya.
Ben
Ya çekilin lan kuzum.
bir kişi var ya.
Ha, biliyorum, başka sunucuya geçtik ya.
Deli.
Bir şey, ben birazdan E T S'ye gireceğim de gelir misin sen?
Oci sen benim yeni sunucumu
Gelirim abi.
Okey.
görmedin.
O niye la? Sunucuyu niye değiştirdiniz?
Hoş geldin Recep abi.
Merhaba.
Bilmiyorum ki. Şey, Iron Pickaxe'im var, isteyen var mı?
Kayıttayım, haberin olsun Recep abi.
O herkese varmış.
Paylaş.
Tamam, ne yapıyorsunuz?
Abi bence girme.
İyiyiz abi.
Şu an
Ben de ben ilk bir
Efe sen kazma bir
adamın biri yolu kapadı, çok
herkese versene
daha.
kötü.
tekrardan.
Murat abi kendini banlamış lan.
Dur.
Efendim.
Oğlum şu demirleri almayın lan.
He.
Burada bir kişi var ya.
Kim banladı?
Ha biliyorum, başka sunucuya geçtik ya.
Banlanan oyunculara git. Banlanan oyunculara bas.
Bir şey, ben birazdan E T S'e gireceğim de gelir misin sen?
Al.
Gelirim abi.
Okey.
O niye da sunucu niye değiştirdiniz?
Tufan abi görüyor musun ne kadar hızlı?
Bilmiyorum ki. Şey,
Sunucuda kim var peki?
Yan.
Iron Pickaxe'im var. İsteyen var mı? O herkese varmış. Bak ben yayın açıyorum bekle.
Abi bence girme. Şu an
Ben bir
Ha,
adamın biri yolu kapadı.
iki
Ne yapıyor?
gerçi var mı? Var.
Murat abi kendini banlamış.
E, sen benim yayına bak. Ben birazdan T M P'ye gireceğim. Gelecek misin sen Deniz abi?
Oğlum şu demirleri almayın lan.
He.
Olur olur.
Kim banladı?
Ben de gelirim Tufan.
Tamam.
Banlanan oyunculara git.
Tamam.
Banlanan oyunculara bas.
Tufan abi ben de gelebilirim.
One Blow mu şey yaptın? Sıfırdan başladın.
Ha. Ya bilmiyorum, bir şeyler oldu en son
Ya ben
Tufan abi görüyor musun ne kadar hızlı?
sunucuda. Ben elli beş milyon dolar yaptım.
Sunucuda kim var peki?
Yan.
Ne oldu ama?
ben ben de kırk üç milyon doları
Hayır ya. Düştüm.
Bak ben yayın açıyorum.
Abi vallahi.
Hatta ben şimdi çıkacağım bir dakika.
Abi şey.
Bak onu göstereyim bekle.
Ne yapıyorsun?
Var mı? Yayına bakıyor musun Ogi?
Derin devlet abi.
E, sen benim yayına bak. Ben birazdan T M P'ye gireceğim. Gelecek misin sen Deniz abi? Bak money diyeceğim.
Olur olur.
Tamam abi.
Ben de gelirim Tufan.
Tamam.
Oğlum ne bu?
Tufan abi ben de gelebilirim.
One Blow mu şey yaptın? Sıfırdan başlıyor.
Ha. Ogi görüyor musun? Ya bilmiyorum, bir şeyler oldu en son sunucuda.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ben, ben elli beş milyon dolar yaptım.
Ben T M P'ye giriyorum.
Tamam.
Ben hadi T M F.
Nasıl? Ne oldu amına koyayım?
Ben
Hayır ya.
Ogi geliyor mu?
ben de kırk üç milyon doları Abi şey.
Başka sese geçelim de biz. Hatta ben şimdi çıkacağım bir dakika. Bak onu göstereyim bekle.
Nereye geçelim?
Bak yayına bakıyor musun Ogi?
Derin devlet abi.
Hı hı.
Alo.
Alo.
Bak money. Ben ayrı bir grup kurayım mı ses için?
Olur olur.
Oğlum ne bu?
Tamam, daha rahat olur kafamız.
Enes'te niye yirmi iki milyon? Ye, Enes'te niye yirmi iki milyon var amına koyayım?
Ogi görüyor musun?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Onu neyse onu boş ver. Ee, ben T M P'ye giriyorum.
Tamam.
Tamam gelin buraya.
Ben hadi T M F.
Efe.
Ogi geliyor mu?
Okey.
Başka sese geçelim de biz dur. Nereye geçelim?
Efe.
Ben de
Kanka benim sunucuya geçecek mi disco?
Alo.
Alo.
Ata.
bekle abi.
Hı?
Ben ayrı bir grup kurayım mı ses için?
Atayım mı size?
Olur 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 olur.
Den Ogi. Tamam
Enes'te
Olur abi at.
daha rahat olur kafamız.
niye yirmi iki milyon? Ye, Enes'te niye yirmi iki milyon var amına koyayım?
Ya Murat abi harbi T M P girelim ya.
Onu bilmiyorum. Ee,
Ne diyorsun? Neden oynamıyor ki?
Oto boş.
tamam gelin buraya.
Efe. Kanka ban yemek istemiyor mu?
Okey.
Başka simülasyona geçeriz.
Efe.
Ben de
Kanka benim sunucuya geçecek mi disco?
Hatta yayın açalım ben.
Ata.
bekle abi.
Hı?
Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı.
Atayım mı size?
Ee, başka videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Disco.
Hadi bay bay.
Benim sunucuda takılalım o zaman.
Ya Murat abi harbi T M P girelim ya. Ne diyorsun? Neden oynamıyor ki?
Kanka ban yemek istemiyor mu?
Başka simülasyona geçeriz. Hatta yayın açalım ben. Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Ee, başka videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Benim sunucuda takılalım o zaman.